on yedi oluyor. Ve on yedi, on yediye de üç eklersek yirmi eder. Bir te-, telde on, on dört kuş vardı. Telle dört kuş daha geldi. Buna göre telde toplam kaç kuş oldu? on dörde dört ekleyeceğiz arkadaşlar. on dört kafamda dördü gösteriyorum. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz yapıyor arkadaşlar. Bunu da yazalım buraya. Arkadaşlar bu değil de şunu anladık değil mi? Tamam. on elmanın sekiz fazlası kaç elma eder? Arkadaşlar onu, onu yazdım. Ondan sonra sekizi yazdım. Bunların toplamı on sekiz. on iki sayısına hangi sayıyı eklersek sonuç on dokuz olur. on, on yedi, on iki sayısına kaç ekleyeceğiz acaba?